Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Başladım. Allah, oyunum kasıyor biraz ya. Ne oluyor lan, bir dakika oyuna dön. Tamam. Şimdi burada Catnap var. Burada da Thanos var. Bu ne ya? Sümük. Bu nasıl Thanos? Şunun tipine bak. Ben şu an bunlar başka bir ülkece konuşuyor ama hangi ülke o bir olduğunu bilmiyorum. Ya bunu niye böyle yapmışsınız ya? Bakın. Şimdi tam ben neredeyim? Tamam. Bakın. Ben olsam burada şey oluyor. Bak. Neyden bu ne diyor? Parla. Ha bak. Mesela şu, bu yazıda Türkçe yazıyor. Bu yazıda niye başka ülke yazıyor ya? Oyun yapımcısı bunu yapmamış tek. Mesela şuraya koyayım. Lan bir dakika. Şuraya koyayım. Anlamadım ki. Bacağımı kaçırmak. Bacağımı kaçırmışım. Gerçek hayatta bu arada, oyunda değil.
Seni tanımıyorum.
Ne? Meker. Keltoş meker. Bakın arkadaşım. Popo dans yapacağım. Bir dakika lan, nasıl yapılıyordu?
Köyde mesela
Bakayım, bu böyleymiş.
Çünkü
Böyle böyle.
şey yok
Birisi bana istek attı ama. Bu arada arkadaşlar bakın. Bir dakika, gelmedi. Nerede ki ha? Bu kız hangi kız bu? Ben bir tane arkadaşımın şeyini demiştim arkadaşlar. Annemin ses geldiğine kusura bakmayın. Oh. Oh. Orada kaldım.
Çünkü o zaman da
Şurada. Şöyle bir şuradan bir yemek yapayım. Om nom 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 nom. Yum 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 yum. Yum yum. Mm. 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 Ulan. Arkadaşlar ben de bir de gerçek hayattayım bir de. Şöyle alayım. Arkadaşlar ben yedim böyle gerçek hayatta. Tabletin de suyu biraz geldi de. Hatta bir tane de yok. Bir tane daha yok. Biraz suyu tam tablete döküldü ama. Neyse. Trambolin. Arkadaşlar bir dakika, ben şöyle bir şey keşfettim. Bakın şimdi. Uçardım uçtum gökyüzüne.
Sakinleşen Sinan Sardoğan,
Bir dakika. Yapacağım. Annem. Allah ne? Oha nereye geldim? Ölmedim ama. Bir bekleme annem. Sanki hiç gelmez oldu. Uçardım uçtum gökyüzüne. Hatta bir tane de yapalım. O da ben çok sevdim ha. Oh. Arkadaşlar bu videoyu 100 like gelirse, 1000 like gelirse nasıl Roblox'u Google Play Store'dan indirebiliriz onu göstereceğim de alacak beni. Kız şu an aldı beni. Ben yanlışlıkla mı aldım ya? Şu an şu kız aldı arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben de göstereyim.
Çelişkili açıklamalarda bulunmaya başladı.
Şöyle göstereyim sizlere. Göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar gösteremedim. Şimdi bir şu tarafını çekeyim.
Kısa yolla neler alabileceğimiz Gökçe'de Halil İnalcık'ı uzun yol
Çektim. Ben çektim. Kendimi de göstereyim. Hazır oynuyorum. Bir de kendimi göstereyim olmaz.
Ay, neredeyim lan?
Sana bir şey yapmadım.
Ben yokum şu an. Neredeyim?
Kaybolduğu gün Arife Gökçe'yi arayan Suat Sardoğan, eşinin elinden telefonu almadan çıktığını iddia etti.
Ben şuraya koyayım. Açayım biraz kendimi. O adam beni öldürecek. Kendimi tam şey hocam ya. Roblox koy.
Konuşmak istemişsin, aramışsın, ulaşmamış, kapısına gitmişsin.
Arkadaşlar şuralarımı alacağım ya.
Hayır, hayır, hiçbir şey yapmadım abi.
Lan adam ağlıyor beni.
Senin söylememizden çelişkiye daha düşen Sinan Sardoğan, olduğunu söyledi. Zaten telefon. Uçakta konuşuyor. Ben bir şey yapmadım. Niye korkuyorsun sen? Yapmadım abi, ben mesaj attım, atmadım değil. Ama böyle bir şey kesinlikle yapmadım. Sence Arife Gökçe yaşıyor mu? İnşallah yaşasın. Evleneceksin isterim. Valla ben yapmadım. Ben niye geldim ki oğlum nikah? O kadar mesajlar atmışsın, aşk mesajları atmışsın, uygunsuz mesajlar atmışsın. Hiç merak etmedin mi bu kadınları? Tamam mesaj attım ama ben böyle bir şey yapmadım. Zaman.
Sinan, bak dün de aynısını yaptım. Çok özür diliyorum. Adama geliyor, sen erkek misin deyip Harry Potter'da bir tane fare var. Bak unutmayın onu, tamam mı? Şeyin, Ron'un faresi. Aynı onun gibi. Görmesin dedim.
Ben
Hiç güzel çekiyor. Gitmeyecekler. Gitmeyecek. Ben şimdi böyle çekiyor, bir böyle yapıyor.
kendimi tutacağım ya. Şöyle yapayım.
Yani
Daha rahat olur.
ne dedi kadını?
Bakın ben kendimi göstermeyeceğim ya. O yüzden ben rahat yok. Çok rahat. Arkadaşlar bekleyin, ben şuradan bir kaslı halime döneyim şuradan. Allah. <laughs> Niye böyle yaptığıma bakmayın ya. Yapayım dedim. Yapayım lan kız beni. Dur şunu alayım götüreyim lan. Alayım şunu ben bir götüreyim. Gel lan. Şunu alayım bir götüreyim. Alayım götüreyim. Ben onu alayım götüreyim. Arkadaşlar şarjı yok da. Ben yap. Belki vardır bilmiyorum. Seni alayım götüreyim. Her yere götüreyim. Her yere götüreyim. Her yere götüreyim. Bakın ben nerede evleneceğim burada? Şurada evleneceğim.
Evden birinde olsun yani. Öyle olmayın hoppala. Bir lan Squid Game'deki kız geldi. Ya yürü git yürü. Ya ben şunu döveyim bir dakika arkadaşlar. Ya yürü git lan bir yürü git lan yürü yürü. Yürü lan yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Ya ben şu kızı alayım gideyim. Hadi gidelim ya. Bir dakika dur ya, ben seni niye taşıyorum ya? Ya bakayım sen bir gel. Gel. Gel lan gel. Şöyle yap. Gidiyoruz. Bu ne lan? Ben şuraya gireyim. Hop sen orada dur.
Eğer senin eline sağlık varsa biz eline Bu niye öyle?
Ben kaçırayım. Şöyle. Ben bir tane bir şey buldum. O da muhtemelen TV Woman'a dönüş. Şöyle gel. Şöyle çık şuraya TV Man yazsın. Öpücük suratı mı? Neyse.
Böyle çok kolay filmlerinde oluyor ya.
Bir dakika yazayım.
Tutmayın beni deyip millete laf söyleyenler aynı hesabı yaşıyor. İstiyorsanız stüdyoda buna müsaade edemem.
Man.
Dışarı tufanla seni gönderebilirim. Ki ne yapayım? Kesinlikle. İstiyor musun diyorum.
Tamam.
Ben ölmek istiyorum.
Şunu
Ne ölmesi, adam seni öldürecek.
aldım.
Bir temiz dövecek ya da seni dövecek.
Yazayım. Bir daha.
Sen onu diyorum.
TV Man dur lan.
Şekereli Sardoğan'ın 2 ay öncesine kadar kendisine mesaj atmaya devam ettiğini de belirtti.
Ya ne yapıyorum ben? Man. Yazıyorum o bekle. Daha önümden çekil.
Mesajlar geliyor.
Önümden çekilmiyor ki.
Öpüyorum seni.
Lan. Ha tam buradaymış.
Ya sana ya söyleme laf var mı ya?
Önüne çıktı. Sandım.
15 yıl önceki alışkanlığı hala devam ediyor.
TV bu. TV.
Bundan daha kötü olmuş şimdi. Ya boyuna telefonu arıyor.
Man.
Ama ben kapatıyorum. Boyuna numara kapatıyorum. O bildikten geri kapatıyorum numaralarını.
Sinan Sardoğan'ın o dönem sadece kovalamakla kalmayıp kendisine ölümle tehdit ettiğini de öne sürdü Şeker Eli.
Ben onu gördüğümde peşime düşüyor, kovalıyordu beni.
Şöyle.
Beni yakalayamayınca karşımıza Bana geldi bir de böyle kafamın arkasına kafam şişti.
Ya kim geldi lan, yürü git. Ha sen git.
Ben evde yalnız olduğum zaman kapıları kilitliyordum, açmıyordum kapıları.
Sen de yürü git.
Korkuyordum. Şimdi ben buna yanaşmayınca diyordu ki seni vuracağım, öldüreceğim, seni şöyle edeceğim, kesip seni ormana atacağım. Yani böyle tehdit ediyor. Ama benim ailemin, çocuklarımın hiç kimsenin haberi yoktu bu olaydan.
İşte yazayım TV Man.
Böyle böyle diye hep yalanlar bunlar o. Yerimizden yurdumuzdan olduk, kanser defterine kaldım.
Man.
Gelen deftere kaldım. Müge Anlı öyle diyor. Bunun elini ayağını öpüyorum.
TV.
Müge Anlı inşallah. Bunu Sinan yaptı. Ne yaptıysa. Bunun ama arkasında da bunlar var. Bu kadın neden diyor?
TV Man. Man.
Bir yalan adam.
Vallahi Kemal abi bir saniye. Rahat durmayıp ne yaptılar?
Arkadaşlar Roblox, Minecraft, Melon Playground videoları da atacağım.
Arife Gökçe, Hamit Eroğlu bana bir yemin bir şey demedi. Bir gün oraya gittim.
Tabi Roblox'u da unutmayacağım.
Oğlum var Mustafa. Demirel'in
Başka videolar da atacağım.
Hamid'e birinci Orada tek falan yapmıştı.
Yani kız orada lollipop yazıyor.
Annesi. Topraktan hep
Herhalde kendisini yapıyor değil mi?
sonra
Şu an yazıyor ya da mikrofonu söylüyor.
olmuş. Bakarak
Göbeğe bak lan.
oğlum adam oldu, erkek oldu öyle bana.
Bu ne lan? Bu ne?
Herkesin orası.
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan dövme mi lan bu? Kelebek dövmesi yapmış. Araya bakayım.
Sen sünnet olmadın mı?
Arka biraz basit.
Seni sünnet yapmadılar mı?
Bana niye bakıyor bu? Kulağa bak lan kulağa. Kulak kulak.
Onu gördüm orada.
Şunu bir
Hangisi diyor bunu?
Hamit Eroğlu öyle dedi.
şey yapayım lan ben şuna da. Ama bir dakika.
Sen sultan istediğinde sen bu kadınlara ne yapıyorsun?
Nerede? Şöyle attım isteğimi şu an.
Öyle gittim, malzeme götürdüm.
İsteğimi attım.
Ne malzemesi?
Çilek, vişne, öteberi böyle bir yerde.
O mu istedi?
İstedi.
Ne dedi?
Oğlum dedi, bunlar
Maşahara. Türk'üz abla ben.
işte getir dedi.
Türk'üm abla ben. Türk'üm
Mallarımız var. İster ister kim yer? Onun boğazından geçmese kimin geçer?
Hani Hamide'nin.
abla ben.
Niye Hamide'nin boğazından geçmesi seni ilgilendiriyor bu kadar?
Türk'üm abla ben.
Anamın bacılığıydı bu. Annemin bacılığıydı. Ben oraya gittiğimde bana dedi ki bir oğlum gelsin dedi.
Sen ne diyorsun diyeceğim.
O gün Ali diye bir kardeşi varmış.
Sen ne
Benim dedi kardeşimin adı Ali dedi.
diyorsun?
8 tane de bacım var dedi. Kardeşim, bir tane kardeşim var dedi. Bir tane de oğlum var dedi. Bir tane de kendi oğlum var.
Ne yazdı?
Bana
A ok.
O zaman sana önce erkek misin lafını söyledikten sonra artık yakınlık mı göstermeye başladı?
Evet.
Sen o çilekleri falan götürünce sana yakınlık mı göstermeye başladı?
Türkçe konuş diyeceğim.
Ha?
Evet.
O yüzden de ben belki kandırabilirim.
Türkçe.
Hayır öyle bir şey olarak değil. Ben malzeme götürdüm gittiler diye. Ve ondan sonra Selçuk ben İktar'a gittim.
Dakika, Türkçe
Bir şey söyleyeceğim. Arife teyzeyle
konuş.
neden? Onun oğlunu getirdi.
Yok ben bacısı bunlar bu geldi.
Kanuş oldu.
Bana demiş dedi, bu ağaçlar senin dedi.
Ne? Rock.
Bu ağaçlar senin olsun dedi.
Konuş.
Götüre.
Hangisi? Arife.
Ben alamazsın. Ben bir tane alamadım. Sana veririm ancak.
Arife veririm dedi.
Malzemeleri dedim.
Hamide'ye mi?
Evet.
Arife Hamide'ye
Sela.
Evet.
Anladım.
O yüzden sen Arife'ye de mesaj atıyordun.
Yok belki. Lan.
Bana ayıp değil, bu başka da ayıp.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor be eşek sıpası? Yürü git lan.
Ama sen bak Şeker teyzeyi
Ne? C.
Arife teyzenin
C mi yazıyor? Evet C.
Tamam, teyzenin mi peşinden
Tamam demek. Ya da evet. Tamam. Ya bir şey demek ama.
Köyde adamla Allah Allah.
Sen Arife teyzeyi böyle ağlayıp da
Ne? Duymuyorum.
Hayır.
Duymuyor. Ben seni.
Üstüne falan arabaya getiriyordu, şey getiriyordu.
Sevdi.
Getiriyordu.
Bir dakika.
Senin gücün anne yaşındaki kadınlar yapıyor. Sen
Şöyle.
Vefatının senin devresinde.
Ya. Ay TV Woman. Bir saattir olmadı ya. Arkadaşlar sonunda ben bir korkunç halime dönüşeceğim, merak etmeyin. Ben korkunç halime dönüşeceğim o zaman, siz merak etmeyin. Eğlence o zaman başlayacak. Birazdan ben dönüşeceğim. Eğlence o zaman başlayacak.
Numarası vardı. Benim de numarası vardı kadının.
Yatacağız ya. Ha bak şimdi yatacağız ya.
Arife teyzenin.
Yatsın o da, ben de şimdi korkunç halime dönüşeceğim. Var mıdır kanlı TV Man? Bilmiyorum ama yat hadi. Yatmazsa korkunç halime dönüşmek zorundayım. Dönüşeceğim lan. Ha tam yat. Yat lan. Ben sana o kadar oda arkadaşlığı vermedim mi? Su içip geliyorum diyorum. Su.
Hamide seni arayıp ne diyordu sana?
İ. Çi. Çip.
Seni niye arasın ya?
Doğru mu yazdım? Doğru mu yazdım bilmiyorum ama G. L. C.
Niye
Hı?
Kadına niye öyle cinsel içerikli mesajlar atıyorsun o zaman? Ya bana ayıp
Pardon, yemin ederim. Bunu yapmak zorundayım ama.
Aradığında da aramaz. Evet. Ciddi bir sen bana ne bileyim ya.
Bana şimdi Erdoğan'ın şeysini söylüyorlar.
Yine şeyim bu.
Oraya bir yaptı bir yer.
Yattı şu an, hemen yattı. <laughs> Bu kadar hemen olmasını beklemedim. Bir dakika. Ne yapacağım arkadaşlar? Bekleyin, şimdi korkunç halime dönüşeceğim. Kanlı TV Man var mı? Bir önce ona bakayım. Kanlı. Bir dakika, ben su içip geleceğim. Diyeyim. Su
Yaşlı annesi varsa onların evine gidiyorsun maşallah.
içip geleceğim. Geleceğim.
Yani bir sabah yani üçünü de bilemiyorum.
Su da su su su.
Parayı
Ya anlamıştır ama.
Yani
vermedim.
Su içip geleceğim.
Taşınıza gözünüze de o kadar böyle oğlunu artık getirmek, damatlık olacak.
Şimdi aşağı ineyim. Kapıları kapat. Perdeleri kapat.
Sen kız çocuğu musun anneye kız çocuğu
Tamam.
okumaya?
Şimdi asıl gerçekliğe başlıyoruz.
Çok severim.
Şimdi kanlı
Ne istiyorsun?
İsteyeceğim bir şey isteyince ne bakıyorsun? Ne isteyeceğim ben sana? Kimse istemiyor.
TV Man. TV
E niye o zaman
Man.
Şöyle gelse kim gelse
Bakalım hadi gelsin iyi olsun hadi.
Kadir mi attırdı?
Hayır.
E niye o zaman onların
Yok.
Ben
O yüzden mecbur sadece kafamızı yapacağız.
hiçbir zaman da
TV Man, TV Man.
Niye o zaman Kadir attırdı, çocuğun Mustafa'sı attırdı diyorsun diyorum.
Gelsin, oh geldi bak.
inanılmaz.
Gel.
Allah
Kız neredeydi? Kız orada şu an beni bekliyor olması lazım. Kız nerede lan? Elime de balta alayım da daha korkunç olsun. Nerede balta? Heh. Elime bir de balta alayım şöyle. Bunu koy. Neredesin? Ben seni bekliyorum.